Umarım pişman olmam. Görseydi beni kesin arardı.
Çok iyi.
Sadece bir tane pamuğu böyle suya tuttu, sonra oradan böyle temizledi. İyi de temizlenmemiştir.
Normal bir anahtarlık olamazdı.
Şoförümüz. Tabii ki. Sağıma bakıyorum, herkes uzun kollu giymiş. Soluma bakıyorum, uzun kollu gömlek giymişler, hırka giymişler. Ama o kadar soğuk da değil. Umarım pişman olmam böyle giyindiğime. Ya Kestel esiyor yani. Üniversitenin o taraflar esiyor cidden ama çarşıya ineceğiz ya, çarşı sıcak oluyor genelde diye düşündüm. Yağmur da görünmüyor. Bugün hava 25 derece. Giydim vallahi ya, ne yapayım artık. Yanıma hırkamı aldım. Çok aşırı üşürsem <laughs> hırkamı giyerim. Fehime'yi bekliyorum şu anda. O gelsin, okula gideceğiz. Ders 11'de, saat şu an <laughs> 10.45 falan. Yetişiriz ya. Bu ne sıra, tövbe. Tövbe bu arada. Oha, döner var. Aa yok be, sıra değilmiş. Tamam. Bir şey diyeceğim bak, benim dönerim daha fazla. Seninki daha az. Ya uyanık olacaksın yavrum.
Çok iyi.
Bir de çeşit çok. Avokadocu kızım.
Tabii ki.
Avokadolu, anahtarlı şoförümüz.
Anahtarlık. Normal bir anahtarlık olamazdı.
Tabii ki. Ama sizin için sorun olur mu?
Beni çekmezsen iyi olur.
Tamam, siz şu an görünmüyorsunuz galiba. Senin kaşına bakalım. Tam burada gayet iyi.
Tamamdır, görüşürüz.
See you.
Çarşıda işim bitti. Kaşlarımızı açtırdık. Evet, 2 tane telefon kılıfı aldım. Yurda gidince göstereceğim. Şimdi dolmuş bekliyorum. Öyle yoruldum. Cidden yoruldum. Aşırı belim ağrıyor. Aşırı. Çünkü bütün gün, bütün gün sırtımda laptopumu taşıdım. Yani video yükleyebilmek için okula götürdüm. Çünkü okulun interneti bu konuda çok iyi. KYK Wi-Fi zaten bana 30 GB kota veriyor ve bir videoyu YouTube'a yüklemem yaklaşık 10-15 GB falan alıyor. Yani KYK'nın bana verdiği kotayı hemen bitirdiğimde bu sefer faturama yansıyor ki bu ay babacığım biraz iki katı kadar fatura ödeyecek ama daha bilmiyor <laughs> galiba çünkü görseydi beni kesin arardı. Bir de babamın şöyle bir huyu var bu arada. Mesela diyelim ki faturayı açtım ama 10 lira açtım. Hani normal şu an güncel faturam 60 lira. Bana o açtığım tutarı ödetmek yerine bütün faturayı ödetiyor ceza olarak. Bu ay 60 yerine 100 lira fatura gelecek. 100 lirayı <laughs> öderiz, yapacak bir şey yok ama umarım babacığım bana ödetmez. 2 tane kılıf aldım çünkü bir kılıf 20 liraydı, kapatıyormuş. Bak Alanya bugünlerde beni çok şaşırtıyor. Kapatıyormuş. O yüzden bir tanesini 20, iki tanesini 35'e satıyordu. Bir tane böyle lila aldım. Çok tatlı lila. Çok seviyorum zaten. Diğer kılıfım da buydu. Aslında bu da çok kirlenmişti. Zaten rahatsız oluyordum da. Semiha bana birkaç avokado verdi. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Semiha cidden avokadoları çok ucuza satıyor bence. Yani hani çok ucuza derken atıyorum siz Kastamonu'da ya da Ankara'da ya da İstanbul'da marketlerde avokadoyu 18-20 liraya görebilirsiniz. Ama Semiha 10 liraya satıyor. Hatta gramajına göre de değişiyor. Küçükse 8 liraya kadar alabilirsiniz. Instagram'dan takip edip sipariş verin bence. Çünkü uygun. Kargo fiyatı nasıl olur o kısmı tabii ki bilmiyorum ama eminim ki tanesine 20 lira vermekten çok daha ucuza gelir. Bir anda Antalya yolculuğu çıktı. Normalde babam buradaydı. Seminere gelmişti Kastamonu'dan. Görüşemeyeceğimizi söylemişti bana. Çünkü işte kurumdaki arkadaşlarıyla özel arabayla geldiği için buluşamayız demişti. Planlar değişmiş, dedi ki ben halana gideceğim yarın. Sen de gel, dedim ki tamam. Dün 5. yatağın komodini geldi. Normalde hani bu komodin yokken oradaki boşluk benim <laughs> bu çalışma masamla duvarın arasındaydı ve o boşlukta da çamaşır sepetim vardı. Videolarda izlemişsinizdir. Normalde bu temizlik işlemlerini falan cuma günü yapacaktım. Yani yarın yapacaktım ama yarın Antalya işi çıktığı için temizlik de yapamıyorum. Bu arada <laughs> geçen hafta hangi gün hatırlamıyorum. Galiba cumartesiydi. Çamaşır yıkadım, onları astım. Bir gün sonra kurudular ama hala askılıkta duruyorlar. Yarın alacaktım ama artık pazara kadar yok. Bugün onu toplamam lazım. Kaşlarım nasıl olmuş? Yani bana İyi geldi şu an. Yani gayet iyi gibi görünüyor. 30 liraymış. Ben 20 lira zannediyorum. Yani 20 liraya yaptırmış en son Semiha ama zam gelmiş ona da 30 lira olmuş. Önemli değil, 30 yani yapacak bir şey yok artık. Alanya pahalı, 30 da açıkçası bir tık uygun geldi. Hoş çok komplike bir işlem değil. 30 liralık yani cidden değil ama yapacak bir şey yok sonuçta kuaför yani. Bir de mesela yıkamadı kaşlarımı. Sadece bir tane pamuğu böyle suya tuttu, sonra oradan böyle temizledi. İyi de temizlenmemiştir yani. <laughs> Sonra ben kendim elimin üstüne koydum. Böyle böyle yıkamaya çalıştım ama Semiha çünkü geçen sefer anısını anlattı. Dedi ki işte ben kaşımı böyle açtırdım. Sonra kadın pamukla sildi. Ben eve gidene kadar daha fazla açıldı dedi. Yıkamadığı için orada durur açıcı yani. Tabii ki daha fazla açılmaya devam eder. Ama işte ona fırsat vermek için biraz yıkadım. Cidden turuncu olacak diye çok korktum ama olmadı. Şu anki görüntü beni çok mutlu etti. Gayet beğendim. Yüzüm de yumuşamış. Videoları çünkü tekrar izliyorum nasıl konuşmuşum diye de beğendim. Öyle siz de yorumlarınızı yorumlarda belirtin. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Öyle dostlarım. Bir şey diyeceğim. Çorbanın ne çorbası olduğunu anladın mı bakar bakmaz? Bunu anladım da ben bu da aslında tahmin edilebilir bir şeydi. Tamam yani. Avokadolarımı Antalya'ya gideceğim için yiyemiyorum o yüzden. Ay burası. Umarım buzluğa koyuluyordur avokado. Neyse. Bir şey diyeceğim. Ben bu aralar deli gibi bir kadın bir erkek izliyorum. Özellikle kahvaltıda. Çok keyifli oluyor ve bakın bütün önerilerim gerçekten artık bir kadın bir erkek.
Ready to see the truth unfold. Didn't know that time could go so slow.